Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Koç ve yükselen koçlar için Aralık ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasında ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher_tarot dünyası yazarak hem TikTok'tan hem de Instagram'dan kendisine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hayallerini kurduğunuz iki tane olayın aynı anda gerçekleşme süreci başlıyor gözüküyor. Bu konuda uzun zamandır beri iş ve kariyer anlamında beklediğiniz bir olayın, bir imzanın haberini alacaksınız. Ve arkasından özel hayatınızla ilgili bugüne kadar bazı şeylerin kararını alırken sıkıntılar yaşadınız. Bir türlü bir şeylere yoluna girdiremediğiniz noktanın artık çözümünü buluyorsunuz. Bu çözüm ilişkiler anlamında bir sonraki seviyeye atlama ve hayatınızda mutlu olabilme şansını tekrardan yakalayabilmeniz anlamına geliyor. Bu konuların arkasından ferahlatıcı bir haber almanız var. İki tane sevineceğiniz haberle birlikte ayrı ayrı yerden gelecek olan kısmet kapılarınız da açılmış gözüküyor. Arkanızdan konuşan bir kişiyle bir yüzleşme yapacaksınız ve bunun hesabını soracaksınız. Aslında bu kişinin bunu neden yaptığını, sizi bir basamak olarak kullanıp sizi bir sıçrama tahtası olarak, yani iş ve kariyer anlamında sizin üzerinizden prim yapmak istediğini öğreneceksiniz. Bu konuyu öğrendikten sonra da hani yapabiliyorsan yap ama bu senin kaderinde olmazsa yapamayacağını da öğrenmen gerekiyor dediğiniz noktada bu kişinin ayağının kayıp düşmesi durumu var. Bunu siz yapmayacaksınız ama kadersel anlamda burada sizin hakkınıza girdiği için bu kişinin ders alması durumu var. Geçmişte de buna benzer olaylar başkaları üzerinden yapmış bir nevi karmasını yaşıyor diyebiliriz. Eviniz, hanenizle ilgili bir eşya alımı düşünüyorsunuz ama bunun için tam zamanlama doğru değil. Biraz daha beklemeniz faydalı olacaktır. Çünkü dengesiz harcamalar bu aralar sizi yorabilir. Yani gelirden çok gider meselesi yapma durumunuz var. O yüzden harcamalar konusunda dikkatli olup bu dönem açık vermemeye çalışmanızda fayda var. Ayın 9'u ile ilgili büyük bir kalben rahatlayacağınız, sevinç yaşayacağınız bir haber alacaksınız. Bu sizin 2 aydan beri veya 2 yıldan beri büyük sıkıntılar yaşadığınız konularla ilgili bir çözüm noktası olacak. Aynı zamanda kan bağınızla ilgili insanlarla, özellikle kardeşlerle arasında sıkıntılar olan bir koç burcuysanız veya bunu dillendirmeyen bir kişiyseniz bu dönem bunların bir çözüm noktasına varmaya çalışacaksınız. Kendi içinizde bir hesaplaşma yapacaksınız gözüküyor.
Dışarıdan her şey normalmiş gibi gözükse de içinizde kopan fırtınaların bir nevi sakinleşmesi, dinginleşmesi, kendi içinizde huzur arayışının çözümü gözüküyor. Geçmişte size düşmanlık yapan bir kişinin pişman olup geri dönmesi var. Özellikle ilişkiler konusunda bu tür zararlar aldığınız yerden tedavi görmeniz diyeceğim bir durum var. Yani kalben ferahlayacağınız haber ama karşıdaki kişinin dönmesinden bahsetmiyorum. Sanki burada bazı şeylerin onarılmasına yönelik veya kadersel anlamda herkesin bunun bir bedelinin olduğunun ödenmesi, yaptıklarını çekiyor anlamında düşüneceğiniz bir süreç var. Yeni bir ev, yeni bir çatı, belki taşınmak isteyeceksiniz ama bu dönem taşınmadan ziyade kendinize evle ilgili değişikliklere gideceksiniz. Dizayn değişikliği veya yapacağınız küçük dekoratif değişiklikler sizi hem mutlu edecek hem de biraz kafanızı meşgul edecek türden rahatlatma sağlayacak. Hayalini kurduğunuz bir haber, iş ve kariyeriniz için beklediğiniz bir haber kısmetiyle birlikte bu ay içerisinde gelecek gözüküyor. Yani olmaz dediğiniz bir şeyin gerçekleştiğini haber alacaksınız. Pek ihtimal vermediğiniz bir gelişme gözüküyor burada. Kısa kısa yolculuklar var. Bu yolculuklar biraz kafa dinleme olarak gözüküyor ve sizin içinizde rahatlaması anlamına geliyor. Elinizden giden bir kısmetin tekrardan geri gelmesi, arkanızdan iş çeviren 3 kişinin kendi ayaklarıyla kendi iplerini dolaştırdıklarını öğreneceksiniz. Bazen gülmek diyoruz ya, tam da böyle gülünecek bir durum var. Çünkü buradaki kişilerin kibirlerinden yanına yaklaşılmıyor ve bugüne kadar ne yaptıksa yanlarına kar kalmış olan bu 3 kişi bu dönem hem birbirlerine düşecekler hem de ayakları kayacak olarak gözüküyor. Hayalini kuracağınız bir durum var. Bir asa, güç, kuvvet kazanma var. Yani bu kadar iş yerinde olaylar, arkanızdan çevrilen dolaplar derken sizin adınızın daha çok anılması, güç, kuvvet kazanmanız, yerinizin değişikliği ama bu konuda bu sizin isteğinize bağlı bu arada, onu da söyleyeyim. Kendiniz isterseniz bunu yapabileceksiniz gözüküyor. Temiz aydınlık haberler arkası arkasına gelirken aile içerisinde bir kutlama, bir sevinciniz de var gözüküyor. İki konu arasında kafanızı karıştıran bazı durumlar var. Hangisini seçsem diye. İkisi de aslında eşdeğer. Sadece sizin için hangisi daha mutlu edecek onu seçmeniz daha doğru olabilir. Bu buradaki şekillere göre ikinci tercih sizin için daha aydınlık olacak gözüküyor.
Tavus kuşu kanatlarını açacak ama daha biraz, yani yılın sonuna doğru daha büyük şans kapıları daha açılmış olacak ama şu an içinde güzel kısmetler gelecek gözüküyor. Beklenmedik bir yerden gelecek olan küçük bir hediye veya kısmet sizi hem mutlu edecek hem de şaşırtacak gözüküyor. Kutu içerisinde gelecek olan bir eşya sizi yani bu kişi bana neden bunu gönderdi diye düşüneceğiniz bir durum var. Aslında geri gönderip kalması arasında da kararsız kalacaksınız. 3 rakamında sevineceğiniz bir haber var. 2 vakittir bir dua ettiğiniz bir şeyin gerçekleşmesi var. Dışarıdan gelecek olan bir kısmet, yani yurt dışı bağlantılı bir kısmetin gelmesi durumu var. Uzun zamandan beri hayalini kurduğunuz 3 kişi bir araya gelip bir sohbet etmeniz var. Yani bunu bir türlü denkleştiremediğiniz durumu artık yapacaksınız gözüküyor. Anahtarınız var. Bu sıkıntılı bir süreçten aydınlığa çıkacak bir anahtar gözüküyor. Bir şeylerin çözümü, odak, kısmet kapısı değil de hani bir şeyin çözümü, o konudaki artık sıkıntınızın bitmesi anlamına gelen bir anahtar gözüküyor burada. İsminde E harfi olan bir kişiyle konuşmanız ve bu konuşmanın arkasından gelecek olan sevindirici bir haber de gözüküyor. Ayın ortalarına doğru bir iş konusundaki yer değişikliği sizi aslında başlangıçta tedirgin edebilir ama sonrasında rahat edeceğiniz anlamına da geliyor. Yani iki tane bayraklı yerden, devlet kapısından gelecek olan haber hem kısmet hem de ferahlatıcı haber anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, koç ve yükselen koçlar için Aralık ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine bakıyoruz. Toplu gelecek olan bir kısmet sizi hem şaşırtacak hem de bunu ben ne yapacağım düşüncesiyle uğraşacaksınız ama bu konuda bir yatırım yapmanız sizin için iyi olacak. Aile büyüklerinden bir kişinin hastalanması ve bu konularla ilgili üzüntü duymanız için duyduğunuz bir süreciniz olacak. Bu konuda elinizde hani tedavi etmek veya bir şey gelmediğini düşünmek, belki aranızda uzun bir mesafe olduğu için gidip ilgilenememenin verdiği biraz hüzün olacak. Ama bu kişi iyileşecek, onu da söyleyelim. Şehir dışından, hatta yurt dışından gelecek olan iki kişi misafir olan hem ayakları uğurlu gelecek hem de size gelecek olan bir kısmet gözüküyor. Sevinç nidaları atacağınız bir olay. Yani normalde gerçekleşmesini çok istediğiniz ama ihtimal dahi vermediğiniz bir olayın gerçekleşmesi. Bu konuda devlet kapısı gözüküyor arkadaşlar. Belki Uzun zamandan beri kadro bekleyenler için, EYT kararı bekleyenler için bu dönem bekledikleri haberleri alacakları anlamına geliyor. Bu da bayağı bir yankı uyandıracak gözüküyor. Kalbinizin bir tarafı sıkıntılı, bir tarafı aydınlık çıkmış. Bu maddi konularda çok sıkıldığınız bir süreciniz var ve bunlar için çözüm üretmeye çalışırken ilişkiler, aşk hayatı ile ilgili düşme, yani inişli çıkışlı bir sürecin artık bir standardına bağlayacaksınız. Evlilik konusunda bazı sıkıntılar yaşayan bir koç burcuysanız bu dönem evliliğinizi yoluna girdirme çabası içerisinde olacaksınız. Eğer bekar bir koç burcuysanız hayatınızdaki ilişki veya o ilişkim yok diyorsanız da yeni başlangıçlar için kafanızda artık net bir düşünce, yani ben bu ilişkiye hazırım, hayatımda yeni bir ilişki yaşamak istiyorum tarzında artık kafanızda net düşünceler olmuş olacak. Bugüne kadar olsun mu olmasın mı diye düşüncesinden artık netleşmiş olarak çıkıyorsunuz gözüküyor. Evet, üzerinizde bir ağırlık var bu dönem. Elinizi kolunuzu kaldırmak istemeyeceksiniz ama sağlık konusunda uyarı veriyor. Yani eklemleriniz özellikle ve kas sisteminiz bu dönem sizi taşımayacak kadar yorgun. Bu konuyla ilgili hatta hastanede yatarak tedavi görmek zorunda kalabilirsiniz. Sağlığınızı çok ihmal ediyorsunuz. Kendinizi çok ihmal ediyorsunuz. Kafanızda oluşturduğunuz o maddiyat konusuyla ilgili sıkıntılardan ferahlığa çıkmak için ilk önce sağlığınızı normaline döndürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bazen psikolojik mi diye düşünüyorsunuz ama hayır, kas ve eklemleriniz size uyarı veriyor gözüküyor. İki ayrı dileğiniz var. Bir tanesinden toplu bir kısmet gelmesi ve sevineceğiniz haber anlamına geliyor. İkincisi uzun zamandan beri beklemede olduğunuz bir konuyla ilgili artık aydınlığa çıkacağınız bir anahtar gözüküyor ama burada yine sağlık konusu uyarı veriyor arkadaşlar. Evet, koç ve yükselen koçlar için Aralık ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.